İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel papatyanın yapımını anlatacağım. Oldukça kolay ve çok çok güzel bir model. Dilerseniz renk sade düz yazmalara yapabilirsiniz bu şekilde. Her renge uyuyor. İp olarak leylak ip kullanıyorum ve iki renk ipim var. Şöyle kulak çubuğu, bir de iğnem var ve hemen yapımına geçiyorum. Şöyle iğnemi kulak çubuğuma tutuyorum. Alttan uzun olan ipimi bu şekilde doluyorum. Şöyle beş defa doladım. Alttaki iki katlı olan ipimi iğneme iki kere sararak şöyle düğüm atıyorum ve buradan çıkartıyorum. Şimdi hemen oluşan halkamızın içine zürafalarımızı yapalım. Zürafa yaparken bu sırada çift doluyoruz. Şöyle bir on tane zürafamızı yapalım. Hanımlar, tutmak zorundayım. Tutmazsam güzel durmaz. Tuttuğum zaman da pek görünmüyor ama yapabileceğim bir şey yok bu konuda. Tutmadan da çünkü yapamam. Şöyle on tane zürafamı oluşturmuş oldum. Şimdi tek sararak zürafalarımızın üzerinden bir sıra zürafa yaparak geçiyoruz. Bakın, tek doladım. Şöyle her birine batarak bir tane zürafa oluşturalım. Tek tek hepsini yapalım. Hanımlar, bu şekilde hepsini yaptım. Buradan ipimi koparıyorum. Şöyle. İpimi kopardım. Şimdi bu sırayı ise beyaz ipimizle yapmamız gerekiyor. Şöyle Şuraya herhangi bir zürafaya fark etmiyor. İpimi sabitliyorum. Buraya dikkatli bakalım. İğnemi battım. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini tek dolayarak bakın bu iki parmağımla şuradaki ipimi hafifçe uzatıp bir tane pırpır oluşturdum. Hemen pırpırımın tepesine battım. Üstteki ipimi üzerine attım. Alttakini de tek dolayarak tepeye çıktım. Şimdi hemen tekrar zürafama battım. Bir kere doladım. Şuraya dikkatli bakalım. Şurayı kaldırıyorum hanımlar. Papatyam büyük olsun diye hemen bu ipimi bu şekilde kaldırdım. Şimdi bir zürafa, bir pırpır. İlkinde yaptığımız gibi hepsini tek tek yapalım. Tekrar tepeye çıkıyorum ve dibine batarak ipimi şuradan havaya kaldırıp sıkıyorum. Havaya kaldırmanız önemli çünkü güzel oluyor. Farklı şekilde yaptığınız gibi bu kadar güzel durmaz. Çünkü ben daha önce denedim. Sizlere de tavsiyem bu şekilde yapmanız. Hanımlar hepsini tek tek yaparak bitirip gelelim. Hanımlar bu şekilde bitirdim. Daha önce de zaten bir tane yapmıştım. İnanın çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Dilerim siz de beğendiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İğne Oyalarım Kerime kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.